Bir kahve yaptır da içelim bakalım. Bana bak, yalnız böyle loğusa şerbeti gibi yapmasınlar. Şekerini az koysunlar.
Peki ağam.
Hep peki, hep peki.
Ağam Yiğit Bey geldi.
He gelsin gelsin. Gel Yiğit gel, otur. Bana bak la, kahveyi iki yapsınlar. Yiğit karnın aç mı? Bir şey söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Bak Yiğit, <clears throat> cenazeye gelemedik. Kusura bakma, başın sağ olsun.
Ben de seninle bu konuyu konuşmak istedim. Seninle bir anlaşma yapmıştık. Yılmaz'ın hayatının karşılığında Sibel'e hiçbir şey olmayacaktı. Ama gel gör ki Sibel yaşamıyor artık.
Bak Yiğit, benim adaletimi en iyi sen bilirsin. Ha? Bu şerefsizin ne yapacağı belli olmaz dedim. Şimdi geldi abisinin intikamı için kızcağızı öldürdü. Bunda bizim kabahatimiz ne?
Bence Seyhan Nihat'ın mirasının peşine düşmeyi kendi akıl etmedi Hakkı Bey.
Yiğit, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ha? Saçma sapan konuşma. Ben sana demedim mi? Bu Seyhan iti psikopattır, her şey beklenir bundan. Bir süre uzaklaş, biz halledince gelirsin diye.
Siz bana onun nerede olduğunu bulacaksınız ve ben Seyhan'ı kendim halledeceğim. Öyle bir halledeceğim ki tüm aleme ibret olacak.
Hüsam, şu Seyhan itinin adresini bulun bana. Bak Yiğit, tamam. Acın büyük, seni anlıyorum. Ama azıcık tevekkül göstermen lazım. Biraz sabret. Başını daha büyük belalara sokma.
Hı. Benim Seyhan'ın alacağı nefese bile sabrım yok.
Yiğit'e ver. Hüsam, bu Seyhan'ı takip eden adamlara söyle bir şeye karışmasınlar. Kendi hesaplarını kendileri kessin. Ne oldu la? İki tane kahve getireceksin ya. Sizin yapacağınız işe ben.
Sağ ol Vahap.
Kübra Hanım, bugün bütün gün burada olacağım. Haberiniz olsun.
Tamam. İçeri gelsene, bir şeyler yersin.
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun.
Gel bakalım. Tamam anneciğim, şimdi çıkarıyorum seni oradan. Tamam kuzum. Tamam annem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.